Bu videoda kabuk elemanlarına, yani yüzeylere yayılı yükleri nasıl tanımlayacağız onu öğreneceğiz. Öncelikle bu yayılı yük tanımlama ile ilgili komutun yerini bir öğrenelim. Shell yükleme komutu analiz girdi araçları adlı araç çubuğunda burada görmüş olduğunuz kırmızı yük işaretli ikon vasıtasıyla veya yükler menüsünden yine yüzey yükleri atama adlı bu komutu çalıştırarak veya Comosys'teki diğer tüm komutlarda olduğu gibi F3 tuşuna basarak Comosys'teki tüm komutların olduğu listeyi getirebilir. Ve burada komutun ismindeki kelimeleri aratarak istediğimiz komuta ulaşır ve çalıştırabiliriz. Ben buradaki araç çubuğunu kullanacağım. Yüzey yükleri komutunu çalıştırmadan önce yüklemeyi yapacağım. Yüzeyi seçiyorum. Ve sonrasında ilgili komutun simgesine tıklıyorum. Tıkladığımda bir diyalog kutusu görüntüleniyor. Yüzey yükleri diyalog kutusu. Bu diyalog kutusunu hızlıca bir tanıyalım. Burada seçili olan Supershell elemanlarının kimlik numaraları yazılı. Eğer birden fazla eleman seçiliyse onlar yan yana yazılıyor. Yüklemeyi yapacağımız yükleme durumunu buradan seçiyoruz. Hangi yükleme durumunu seçtiysek yaratacağımız yük o yükleme durumu altında yaratılacak. Yükleme yönü. Burada yüzey elemanının lokal eksenleri ve global eksenler yer almakta. Ayrıca yüklemeyi yapacağımız birim, bu bir düzgün yayılı yük olduğu için yani birim alana düşen yük. Dolayısıyla her iki birim de önem teşkil ediyor. Kuvvet ve uzunluk birimi. Yüklemeyi düzgün yayılı olarak veya değişken yükler için kullanılan yükleme alanları ile tanımlanmış formüllerle yük yaratabiliriz. Yükleme alanlarının nasıl yaratılacağını ve tanımlanacağını bir sonraki videoda detaylı olarak işleyeceğiz. Şimdi gelin bir yük yaratalım. Bu yükleme durumunda yaratmak istiyorum ve lokal 3 yönü bildiğiniz gibi yüzeyin normal yönü olmuş oluyor. Yani yüzeye dik bir yükleme yaratacağım. Birimim kilonewton ve metrekare cinsinden. Yük birimimi, yükün miktarını buraya yazıyorum. İşaret önemli. Eğer pozitif girersem bu lokal 3 yönünde, eğer negatif girersem lokal 3 yönüne ters yönde yaratılacak.
Ben biliyorum ki bu yüzey elemanın lokal 3 yönü yukarıya doğru. Dolayısıyla negatif bir değer vererek aşağıya doğru, yani yer çekimi yönünde bir yükleme yaratabilirim. Aynı şeyi global Z ekseninde de yapabilirdim veya yer çekimi yönünü seçerek. Birimimizi girdikten sonra ekle diyoruz ve yarattığımız yük buraya ekleniyor. Gördüğünüz gibi yükle ilgili bir takım bilgiler burada gösteriliyor. Aynı anda birden fazla yüzeye de yük yaratabiliriz. Şimdi kapatıyorum ve bu iki yüzeyi kontrol tuşuna basarak iki yüzeyi birden seçtim. Daha doğrusu zaten seçili olan yüzeye bir yüzey daha ekledim. Ve tekrar komutu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi burada iki tane kimlik numarası yazdı ve daha önce yarattığım yük burada görünüyor. Şimdiki yükü diğer bir yükleme durumunda yaratalım. Bu seferkinde global eksende vermek istiyorum diyelim ki. Bu da yine aşağıya doğru olsun. Burada birden fazla elemana bu yükü atadığım için gruplanmış olduğu yazıyor ve shell kimlik numaralarını da çoklu olarak yazıyor. Buradaki tablodaki yüklemeler gerçek bir modelde oldukça fazla sayıya erişebilir. Onlarca yükleme durumu ve her bir yükleme durumu için yük dendikçe sayısı artabilir. Bunun için burada bir çeşitli filtreleme opsiyonları mevcut. Örneğin ben sadece load 1 adlı yükleme durumuna ait yükleri görmek istiyorsam diğerlerini seçili olmaktan çıkarırım. Bu sayede sadece bu yükleme durumuna ait yükleri görebilirim. Veya bunu hızlı bir şekilde yapmak için sağ tıklayıp uncheck all, yani hepsinin seçimini kaldır ve sonra da bu load 2'yi seçerek hızlı bir şekilde değiştirebilirim. Şimdi yüklerimizi bir görelim. Yüklerin nasıl görüntülendiği ile ilgili daha detaylı bilgileri sonraki bir videomuzda anlatacağız. <clears throat> Öncelikle diğer yüklerde olduğu gibi ilgili yükleme durumunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada yükleme göründü. Burada da bir ufak bir lejant çıkıyor. Negatif yükler, lokal 3 ekseni yönündeki yükler gösteriliyor ve negatif yükler yeşille, pozitif yükler turuncuyla gösteriliyor. Yükleme 2'yi seçelim. Yükleme 2 de lokal 3 yönünde bir yük olmadığı için gösterilmiyor. Yönü değiştirdiğimizde global Z, burada her iki yükü de görüyoruz. Şimdi gidip bunlardan bir tanesinde ben yük miktarını değiştirmek istiyorum. Örneğin seçtim ve komutu tekrar çalıştırdım. Burada ilgili yükü seçtikten sonra güncelle butonuna tıklıyorum ve değeri güncelleniyor. Ekranı tazelediğimde gördüğünüz gibi yükü daha fazla olan bu yüzey elemanın yükü daha fazla bir şekilde extrude edilmiş durumda. Yükleri silmek için yine yükleme komutunu çalıştırıyorum ve gördüğünüz gibi az önce gruplanmıştı yük. Bu sefer gruplu görünmüyor çünkü değerleri artık farklı. Ve silmek istediğim yükü tablodan seçerek sil butonuna basıyorum ve o yük silinmiş oluyor. Kapatıp tekrar ekranı tazelediğimde yükün uçtuğunu görüyorum. Eğer tüm yükleri silmek istiyorsam buradaki hepsini sil adlı butona tıklarım ve tüm yükleri bir hamlede silebilirim. Evet, gördüğünüz gibi yükler gitti. Diğer yükleme durumundaki yükler de gitti. Bu şekilde yüzeylere düzgün yayılı yükleri çoklu seçim özelliğini de kullanarak hızlı bir şekilde atayabilir ve yine daha da hızlı bir şekilde revize edebiliriz. Değişken yüklerin nasıl tanımlandığını bir sonraki videoda yükleme alanları kullanarak nasıl tanımlandığını anlatacağız.